Kanalımıza hoş geldiniz. Bir kötü bir olayla karşınızdayız. Seren Serengil maalesef acilen ameliyata alındı. Geçirdiği mide ameliyatlarının ardından sağlık problemleri yaşayan elli yaşındaki şarkıcı ve magazin programı sunucusu Seren Serengil acil ameliyata alındı. Uzun süredir sağlık problemleriyle mücadele eden Seren Serengil bugün sabah beş otuzda aniden gelişen ve artan ağrıları sonucu hastaneye kaldırıldı. Safra kesesi alınacak. Acil ameliyata alındığı öğrenilen Serengil'in sevgilisi Mustafa Tohma sosyal medya hesabından şu açıklamayı yaptı. Geçirdiği ameliyat sonrası safra kesesi çalışmayacak duruma gelmiş. Bu nedenle safra kesesi alınacak. Böbreklerde su içmemesinden ve yine geçirdiği ameliyattan dolayı böbreklerde oluşan taşlar kanalları tıkadığı için acilen ameliyata alınacak. Dualarınızla bugünleri atlatacağız dedi. Bir süredir Dumping sendromu ile mücadele eden ünlü şarkıcı hastalığıyla ilgili günde on on beş ilaç içiyorum ama vücutta kalmıyor. O yüzden serum da alıyorum. Bunları kendi kafasızlığımdan yaptım, kabul ediyorum. Yemek yedi, yediğim anda midem bulanıyor. Yemek bağırsağa gidiyor, şekerim düşüyor, beynime oksijen gitmiyor ifadelerini kullanmıştı. Bizler de kanalımız olarak Seren Serengil'e çok çok geçmiş olsun dileklerimizde bulunuyoruz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.